Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nurgül, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni sorarsanız ben iyiyim arkadaşlar. Bugün iki tane oğlağım var benim arkadaşlar. Yeni doğdu bunlar. Biri siyah, biri sarı. Onları gezmeye çıkardım. İçeride bunalmışlar biraz. Daha bir haftalık ya olmadı bile. Onları gezeceğiz. Biraz da bizim buralarda biz acıkulak diyoruz arkadaşlar. Siz belki farklı bir şey söyleyebilirsiniz onların isimlerini. Onları toplayacağız Hasan'la beraber. Bir de onun kavurmasını yapacağız akşam. Hadi hemen gelin başlayalım. Arkadaşlar. Güneşlenin bakalım. Neden benim çikinlerim? Ananız doyurmamış mı sizi? He? Ananız doyurmamış mı sizi? Güneşlenin. Hop, Efe. Biraz yakında dur. Biraz. İki tane oğlumuz var. Güneşi görünce mayıştı bunlar. İkizler. Efe. Nerede? <laughs> Kulaklara bak, kulaklara. Nerede? Gel. Gel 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 gel. Sidikliler.
Kuşburnu yemiş la ayı.
At bunlar oğlum. Siz yiyeceğiz bunlardan büyüyünce. Al.
Ay koyun yanında olmuş yani tam. Sarı kız. Git öyle. Git sarı kız. Sarı kız. <laughs>
Ot mu yiyeceksin? Gel. Nereye gitti kardeşi?
Buruşun.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne değil mi? Çikinim benim.
Acıkulak toplamayacağım sen.
Yok acı kulak büyümemiş daha.
Var.
Kulaklar, kulaklara bak kulaklara. Isırım vallahi ya yeni ısırın ısırın. Gel kıskanma çikin. Atla. Çabuk gel. Çabuk gel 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 gel. Tombikler. Bunlar yeni doğduğu için arkadaşlar güneşi de ilk defa görüyor. O yüzden biraz mıyıştılar. Ne yapacaklarını bilemiyorlar. 2, 4, 6 tane var şimdilik bizim. 2 tanesini davara kovdum. Gittiler. Bunlar da yeni doğanlar. Gel.
İki de gel. Niye ağlayıp duruyorsun? Bak nerede gördün mü? Çakılın üstünde bak.
Gördü. Gel. Pis, pis, pis.
Gel. Gel. Gel.
Kuş kuyruğunu ne yapacak? <laughs> Kuyruğunu sürüyor.
<laughs> Konuşuyor.
Gel. Mışıkla. Al mışıkla. Biraz. <laughs> Isırayım kulaklarını. Arkam sıra gezin bakalım. Kulağda acı kulak olması gerekiyor.
Var şurada.
He.
Şöyle git bak şu taşların orada var. Şurada. Bunlar değil la.
Arkadaşlar biz bunlara acı kulak diyoruz. Ekşi bir tadı oluyor. Kavurması ve yemeği oluyor. Böyle de çiğ çiğ yenilebiliyor.
Gel. Kaptı kaptı kurt kaptı kurt kaptı. <laughs> Çikinler gelin bakalım bir. Hadi götür şimdi bak. <laughs> Anam! Anasının kuzusu bu. Anasının kuzusu. Ne var? Ne oldu ne oldu? Birazdan gideceğiz birazdan. Birazdan gideceğiz. Kedi kıskanıyor. <laughs>
Bak burada kim var bak. Bak burada kim var bak. Bak. Bak kendine.
Ne yesin kedi? Kulaklarını yiyor kulaklarını.
Bak. Kim var? Gel bak.
Hasan. Değil mi kuzum? Evet arkadaşlar işte bunları da gezdirdik.
Hadi. Hadi Hasan.
Minikleri. Ayakkabımı Hasan aldığı için gidemiyoruz. Hasan getir.
Oğlak.
Oğlak giymez.
Giyer yani çünkü giymiş. Sen giyiyorsun da oğlak niye giymiyorsun?
Arkadaşlar Leyla'nın ayakkabımı aldığı için Hasan gidemiyoruz eve. Hadi annelerine gidecek bunlar. Bağırıyorlar. Al gel.
Gece gündüz anasının yanında.
<laughs> Al gel.
Ben de dayısıyım. Ne oluyor yani?
Al gel.
Ah. Hemen yavrum bu benim. Veremiyorum. Ne?
Hadi bağırıyor.
Yavrum.
Hoppala.
Gitme.
<laughs> Ya bırak.
Gitme.
<laughs> Manyak sanki gitme diyor.
Gitme.
Sanki kaçırıyorum ben.
Gitme. Kaçırıyorsun da yavrularımı.
Hadi gidiyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Acıkulak topladık ama sadece yemek için toplayabildik. Öyle yemeğini yapmalık çok yoktu. Daha büyümemişler çünkü. O yüzden o aşamayı çekemeyeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.